Anlat ana. Ne oldu anlat.
Peşlerinden gittiler oğul. Çocuğu da kaçırdılar.
Sadık! Sadık oğlum!
Kusura bakma Rasim emmi, dua et de geri getireyim.
Ne yapıyorsun Sadık? Getir atı buraya!
Gel.
Allah cezanı versin! Getir atı buraya! At lazım bana Sadık! Sadık!
Şefik attılar.
Attılar mı?
Evet. Tanıyor musun onları?
Nasıl tanıyabilirim? Çok uzaktalar.
Niye döndün öyleyse?
Kestirmeden gidiyoruz.
Hey!
Sola dön Selim, sola dön! Bu taraftan gittiler.
Alo. Alo. Burası Kartal dört. Alo. Şafak biri arıyorum. Şafak biri arıyorum. Cevap verin. Tamam.
Konuş Kartal dört.
Henüz yakalayamadık. Yeşil Çınar Vadisi'nde ilerliyoruz.
Şefik, Şefik! Gene o atlılar. Ne istiyorlar bizden? Yaklaşıyorlar! Mustafa! Mustafa bu! Çocuk! Çocuk var kucağında! Çocuk! Çocuk! Dur Şefik! Çocuğum! Benim çocuğum bu! Benim çocuğum!
Sakin ol.
Alçaklar! Namussuzlar! Verin onu bana! Verin çocuğumu! Şefik!
Sakin ol İklima, ben şimdi alırım çocuğu.
Çocuğum! Çocuğum! Yavrum! Verin onu bana yavrum, o benim.
Mustafa uzat çocuğu! Ver çocuğu!
Alçak herife bak! Bir de bize emrediyor!
Yavrumu ver. Yalvarırım ver onu bana. Yavrum benim. Yavrum, bebeğim. Bebeğim benim. Canım yavrum. Yavrum.
Kalleş köpek. Tanıdın mı bu bacağı?
Ne istiyorsunuz kocamdan? <coughs> Bırakın onu!
İklima!
İklima.
Dokunma! Bırak onu!
Rahat dur pis herif.
İklima, çok hastasın. İstersen hastaneye götüreyim seni.
Şefik! Şefik!
Bırak bacım. Canını kurtar. Bu serserinin kim olduğunu, ne altlar karıştırdığını bilmiyorsun.
Olsun kocam o benim. Bırakın onu! Bırakın! Yapmayın! Ne olur bırakın! Yalvarırım bırakın onu! Şefik!
İklima dur! İklima!
İklima, İklima, kaç. Kaç ne olur kaç. Çocuğumuz için kaç.
Ne olur konuşma.
Çocuğunu, kendini düşün.
Sus, kendini yorma, sana bir şey olmayacak.
Beni bırak. İklima.